Merhaba değerli izleyiciler, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncuları izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başardı arkadaşlar. Umarım sizler de sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını beğenmişsinizdir. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili Halil ve Sıla'nın sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim.